Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bir Hint, bir Türk artık Türkiye'de biliyorsunuz.
Hı.
Yani İzmir'deyiz. Ve yeni evimize de eşyalarımız gelmeye devam ediyor. Şimdi dolap kurulumunu yapacağız. Bunu size de göstermek istedik. Hadi başlayalım.
Hadi.
Gelen parçalar 1, 2, 3, 4, 5 adet. Bunları şimdi Rajan Bey içeriye taşıyacak.
It is so much heavy, yeah?
Galiba sana yardım etmem gerekiyor. Değil mi? Oo.
Helal.
Helal be. No, this is my work.
Tamam.
Sen bunu yapabilir misin?
Ne?
Sen bunu yapabilir misin?
Ha? Ha? Evet.
Rajan dedi ki ben yapabilirim. Ben de dedim ki sen bilirsin. O yüzden kurulum.
Ne? Buradan. This is Turkish.
<laughs> Türkçe öğrendiniz.
I think it will take 2 hours. Ne? Ne?
I think it will take 2 days. We have to keep this. Kutulardan çıkan tüm malzemeleri saydık. Şunlar çıktı. Şöyle bazı parçaları çıkarmaya başladık. Ama bayağı ağırlar maalesef. Oo, şişa.
Hı hı. Ayna.
<laughs> Ayna, evet. Gel bak burada. Yönetmenin vurduğu yerde.
Dur tamam.
Hayır.
O tırnak kadar açıklığı vidalar kapatacak ya.
Kulplarımız eksik çıktı bu arada. Vivense'ye yazdık. Umarım bize bu konuda yardımcı olurlar. Kapakların ve çekmecelerin kulpları çıkmadı içinden. Çekmecemiz oldu.
Çekmece.
Çekmece. Bunun adı ne? Bunun adı ne?
Hı?
Bunun adı ne?
Bunun adı ne?
Çekmece.
Çekmece. Chalo.
Dolabın şu kısımlarını taktık şimdi. Bunu biraz daha kendimize göre ayarlayacağız. Birçoğu oldu.
These are the slabs.
Kapakları kaldı. Ben de şimdi böyle bir temizliyorum bakalım. Elimdeki şu bezle. Şu kurulum işleri benim hiç anlamadığım şeyler. Fakat Rajan bu konuda iyiydi. Hakkını yememek lazım. Ve hala bir sürü malzememiz var gördüğünüz gibi. Çekmecelerin rayları takıldı. Sıra geldi çekmecenin kenarlıklarına.
Master AJ is doing now. Try one.
Hangine basacağım?
Down, down, down.
Aşağı buna.
Ha.
Oy. Oy.
Bitti.
Dur bir dakika, bir daha.
Hı.
Elime de hiç yakışmıyor böyle şeyler. Oy.
Chal.
<laughs> Başaramadım.
Chal hold. Ha?
Başaramadım.
Başaramadım ne?
I didn't get successful. Taş gibi.
Taş gibi ne?
Like stone.
Hı.
Olmuyormuş bir de. Bravo. Şimdi kapaklara geldik. En son kısım artık kapaklar. Dolabın 3. günü. <laughs>
<laughs>
Third days.
No yeah. No third.
Tamam mı?
Tamam biz.
Kapağın biri takıldı. Yalnız sevgili Vivens bize kulplarını vermemiş. Yani kutudan çıkmadı.
I couldn't believe that it could change our known world. Under the stars, one night I opened it up, and your voice came pouring out like gold. As
<laughs> Dolap işleri hala devam ediyor. Saat 5 oldu. Daha iftar için yemek yapmam falan lazım.
This is so much bad.
Evet. Bunun şarjı hemen bitiyor.
Evet.
Bir kapak yapıyoruz, bitiyor.
Charge नहीं है
Bugün de şarjı bitti diyor. Evet, gördüğünüz gibi dolabımızın son hali.
Evet. Dolap.
Rajan Usta, ellerine sağlık. <laughs>
Teşekkürler, sağ ol. Çok sağ ol.
Sen de sağ ol. Yani Vivense'den aldığımız bu dolap yalnız kulupları eksik.
Çok ayıp.
Onun dışında güzel güzel, ben beğendim.
Güzel güzel.
Ben beğendim. I like it. Ben şimdiden biraz biraz yerleştirmeye başladım. Tabii kulpları olmadığı için açıp kapatmak zor. Rajan burada hala bir şeyler yapıyor. Evet, dolabımız bitti. <laughs> Bu videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi dolabın bazı kusurları var. İşte kulpları gelmedi, aynada falan çizikler var. Bunu Vivense'ye bildirdik.
Evet.
Umarım bir şekilde yardımcı olurlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Kendine iyi bak. Güle güle. Ya, evet.
Güle güle.
Güle güle.